Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Viking Rise'da sizden gelen soruların ikinci partındayız. Video hoşunuza giderse videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, bundan önceki videomuzun yorumlarında bir arkadaşımız yorum yapmıştı ve demişti ki selam, elinize sağlık ama hep başlangıç seviyesi soruları cevaplamışsınız. Benim sorularıma da cevap verirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Cidden fark ettim yani hep başlangıç seviyesi biraz daha böyle kitle daha yeni yeni başladığı için Viking Rise'a yeni oyuncular başladığı için ben de zaten sizden gelen soruları cevapladığım için daha başlangıç seviyesi sorular gelmişti. Arkadaşımız da daha bir ileri seviye sorular sormuş. Hatta büyük ihtimalle arkadaşımızın serverı benim serverımdan da ileri. O yüzden bazı soruların cevabını ben de bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şu an ben 29. serverdayım. Hemen soruları ekrana getireceğim birazdan size ama şunu bir göstereyim. Oyunda 91 tane krallık var. Şuradan 29, gördüğünüz gibi 29. serverdayım. Şöyle arkadaşımızın ilk sorusuyla başlayalım. Binek nasıl açılır demiş. Daha bizim şu an olduğumuz serverda binek yok. O yüzden maalesef bu soruya cevap veremeyeceğim. Yani bana açıldığı zaman, bizim server'a geldiği zaman o sorusuna da cevap vermek isterim arkadaşımın. Ben de normal bu tarz oyunlardaki bilgim fazla ama bu oyuna yani önüme materyal geldikçe, oyun ilerledikçe ben de öğreniyorum. Öğrendiklerimi de size aktararak sizin de öğrenmenizi ve daha hızlı gelişmenizi sağlamaya çalışıyorum demiş. İkinci sorusu, mesela mızrakçı ve okçu komutanlarından oluşan bir ordumuz var ise orduda bulunan askerler sadece mızrakçı ve okçudan oluşması daha mı iyi olur demiş. Şimdi bu soruya şöyle bir cevap verebiliriz. Mızrakçı ve okçu komutanlarından oluşan bir ordu diyorsa ben onu da çok tavsiye etmem. Mızraklı ise arkasına da mızraklı koymanız gerekiyor. Hem öne mızrakçı komutanı, arkaya okçu komutanı tavsiye etmem. Mesela hep aynı combo üstünden gitmeyelim. Mesela diyelim ki bir arkadaşımız şuradan bir mesela şu ne komutanıydı? Okçu komutanı. Arthur'un arkasına mesela Arthur kastınız ve arkasına şu da galiba okçuydu. Arthur'un arkasına Olena koydunuz diyelim. Böyle bir ikili okçu oynuyorsanız combo yaptınız diyelim. Bu kombonun arkasındaki askerlerin tamamının okçu askerleri olması gerekiyor. Ki bunun önemli bir nedeni var. Şu an benim combo barbar kesiyor. Bugün oyuna çok giremiyorum. Şu an benim sınav haftam olduğu için. Mesela diyelim Arthur. Bir haftadır falan arkadaşlar oyuna pek giremiyorum. Arthur'un seviyesi düşükmüş. Mesela diyelim şöyle bir okçu kombomuz var. Tamam mı? İkisinin de okçu komutanı olduğunu göz önüne alalım. Ve buna full okçu koyacağız böyle.
Nedenine gelelim. Şey diyordum, bir haftadır oyuna giremiyorum sınav haftasında olduğum için. O yüzden videoda az geliyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Eski tempomuzu yakalayacağız. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ben de. Neredeydi? Mesela Arthur'un yeteneklerine girdiğimiz zaman arkadaşlar burada şöyle yetenekleri olduğunu görüyoruz. Mesela şu. Bakalım. Konuşlandırılan okçuların saldırısını 2 arttırır. Yani bu ne demek oluyor? Bu beceriyi fulllediğinizde 5x2'den 10'a kadar arttıracak büyük ihtimalle. Ve bunun arkasına sadece okçu koymamızın nedeni bu. Piyade falan koyarsak piyadeleri arttırmayacak. Sadece okçuları arttıracak. Ve karışık kullanmamız bu yüzden çok dezavantajlı olacak. Karışık kullanmayanlara karşı büyük dezavantaj. Ama askeriniz yoksa T3 okçunuz var diyelim. Arkasına T2 okçu koymayın. T3 piyade ya da mızraklı koyun. Seviyesi aynı T3 okçunuz varsa karışık koymayın mesela. Tavsiyem bu. Mesela aynen demek istediğim bu arkadaşlar. Tek birim kullanıyoruz. Her zaman bu böyle. İki tane farklı komutan da kullanmıyoruz. Mızrakçı arkasına okçu yapmayın. İkisi de mızraklı olsun. İkisi de okçu olsun. İkisi de piyade olsun. Mesela şuna bakın. Konuşlandırılan okçuların savunmasını 2 arttırır. Anlatmak istediğim bu. Bu çok önemli bir husus. Hangi komutansa arkasına o birimi koyuyoruz. Tüm bu tarz oyunlarda böyledir. Tek bir birliğimizde tek birim kullanmak her zaman iyidir. 5 farklı birlik çıkabilirsiniz. Yani bir birliğiniz okçu birliği olabilir, bir birliğiniz piyade birliği olabilir. Tabii ileriki seviyelerden bahsediyorum. Piyade birliğinize piyade, okçu birliğinize okçu koyacaksınız. Her zaman bu böyledir. Mesela şu, okçuların sağlığını 2 arttırır. Demek istediğim bu arkadaşlar. Üçüncü sorusuna gelelim arkadaşın. Limanı bir klan ele geçirdiğinde başka klanın limana karşıya geçmek için o klanların izni alarak geçebiliyor muyuz diye sormuş. Şöyle limanlara geldiğimiz zaman arkadaşlar zaten baktığımız zaman öyle yazdığını da görebiliyoruz. Hemen göstereyim. Şuradan gelelim. Nerede yazıyordu? Pardon, hemen buluyorum. Yönet. Şuradan. Gördüğünüz gibi erişimi olan kabileler 10 diyor. Buna bastığımız zaman iskeleyi işgal eden kabileye ek olarak her iskele en fazla 10 kabilenin erişimine izin verilir. İskeleye erişimi olan kabilelerin tüm üyeleri iskeleden geçebilir. İskele erişimi iptal edilirse bütün iskeleler yalnızca falan filan diye gidiyor. Buradan başvuruları görebiliyoruz. Harita videosunu izlemeyenler için haritayı bir daha anlatmak istiyorum arkadaşlar. Harita 3 bölümden oluşuyor. 1. bölge, 2. bölge ve 3. bölge. Bu bölgeler limanlarla birbirinden ayrılıyor. Ama şöyle arkadaşlar var. Bunlar ileride açılacakmış. Arkadaşın da ileriki sorularından biri bu zaten. Buna geldiğimizde hatta direkt 5. soruya geçiyorum. Nehirlerde bulunan kapılar ne işe yarıyor? Şekli köprü gibi olanlar limanlarda değil.
Büyük ihtimalle bundan bahsediyor arkadaş. Bu ileride köprüye dönüşüyor olabilir. Şu anlık bilmiyorum. Dördüncü sorusunun anlamlı olması için haritanın 3 bölgeden oluştuğunu ve bu bölgeler arasındaki geçişlerin nehirlerden sağlandığını tekrar söylemek istedim. Dördüncü soru. Liman alamayan klanlar haritanın en dışındaki kara parçalarında kısıtlı hapis mi kalıyor? Liman alamıyorduysanız izin isteyebiliyoruz demiştik. Eğer izin de istemiyorsanız şu anlık benim bildiğim kadarıyla o köprüler daha yok bizde. Kısıtlı kalıyorlar diye biliyorum. Ama dediğim gibi izin alabiliyorsunuz. Ana ordunun asker sayısı komutanların seviyelerine ve ana kalenin seviyesine mi bağlı, başka bir şekilde çoğaltamıyor muyuz? Arkadaşın dediği gibi komutanların seviyelerine ve ana binanın seviyesine bağlı. Ama şöyle bir şey var, diğer oyunlardan daha farklı olarak burada iki komutanın da kıta kapasitesi alınıyor. Birlik kapasitesi 53.000. Bunun ne kadar? Birlik kapasitesi 50.000. İkisini de topladığı için daha fazla birlik sığıyor içine. Bunu okumuştuk. Herkesin kudreti 1 milyon 2 milyon iken para bastırmış 7 milyon olmuş bir zorbaya bir Türk düşmanına zarar vermek, can sıkmak için neler yapılabilir? Büyük ihtimal bu arkadaşımız bir klan lideri ya da klandaki bir yetkili bir üye olabilir. Soruyu soran arkadaşımız 7 milyonluk bir adama 1 milyonların zarar vermesi tek başına imkansız. Rally açabilirsiniz. Rally'yi destekleyebilirsiniz. Sürekli reinforce yaparak sıfırlayabilirsiniz adamı. Tabi bunun için birlik bayrak bağlantısı olması falan gerekiyor. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Sürekli farmını kesebilirsiniz. Bu da adamı bayağı bir rahatsız edecek, hastanesini dolduracaktır. Sıfırlayabilirsiniz. Artı farmını kesebilirsiniz. Bunlardan başka çok maalesef bir şey yapılmıyor. Bazı oyuncuların kalelerine saldıranlara otomatik olarak saldırmak için, korumak için koruyucu ayı nöbet canavarını çağırıp kalesinin etrafında geziyor. Bunun nasıl sahip olabiliriz? Neler alabiliriz? Nereden alabiliriz demiş. Arkadaşlar büyük ihtimalle bahsetmek istediği şey şu 4 seviye şeyin yanında gördüğünüz gibi şu yılan. Bu da birlik şeyi arkadaşlar. Şu birliğiniz bunları alıyor ve bunun şu alanda bu yılan arkadaşımız dolaşıyor. Bunun alanında. Bunu alınca buradaki arkadaşları koruyor diye biliyorum ben, yanlışım yoksa. 9. soru, 3 ya da 4 klan ittifak yapıp toplu toplu bir şekilde güçlü bir klana saldırırken nerelere dikkat etmeliyiz? Karşıya en büyük hasar nasıl verilir demiş. Organize olmanız gerekiyor. Herkes aynı anda 3 rally açmak en mantıklısı. Yani mesela diyelim şu bayrağa bağlantınız var diyelim. Nerede mesela şuraya bir bağlantınız var diyelim. 3 klanın da aynı anda.
3 herkes aynı anda rallisini açacak. Ralliler aynı anda gelecek. Ve rallileri sürekli reinforce, yani aktif oyuncu bulunması gerekiyor orada 100K, 200K 100K kıtalarla mesela sizde kapasitenin kaç olduğunu bilmiyorum tabii. Bir güzel bir reinforce sayısı olsun ve 3 klan aynı anda rally'yi atsın. Bu şekilde en fazla hasar verilir. Bakayım soruya bir daha. İttifak yapıldı. Bunun dışında aktif olmanız çok önemli. Meydan savaşında da organize olursanız iyi olur sizin açınızdan. Güçlü bir klan diyorsa birlikleri güçlüdür. Sizin oyuncularınız çok meydan savaşında başarılı olamayacaktır. Size tavsiyem bayrak savaşları. Klanınızda böyle güçlü 5-6 milyonluk, bilmiyorum tabii sizin güç ortalaması ne kadar. Diğer oyunculardan güçlü olan böyle ortalama seviye bir oyuncunun kaydı bir baktım. Ortalama seviye bir oyuncunun garnizon yapması gerekiyor. Komutanları iyi olan bir oyuncudan bahsediyorum. Çünkü garnizon yapan kıta diğer kıtaların komutanları önemli değil. Garnizon yapan kıtanın komutanları önemli. Onun dışında sizde işte ortalama birlik seviyesi T4 ise sadece T4 getiriyorsunuz. T3 ise sadece T3. Mesela diyelim T3'ler var, bir de T2'ler var. T2'leri atın, T3 koyun onun yerine. Oradan atın dediğim birlik garnizonundan çıkartabiliyorsunuz. Bunun dışında eğer savunan komutanınız mızraklıysa mızraklı komutanı, mızraklı birlikleri reinforcelamanız gerekiyor. İlk başta anlattığım nedenden ötürü. Bunun dışında yani meydan savaşı tavsiye etmiyorum. Bayrak savaşı tavsiye ediyorum. Rallileri swarmlamanızı tavsiye etmiyorum. Yani rally gelince herkes böyle açık alanda rally'e saldırmasını tavsiye etmiyorum. Bekleyin, garnizonda kalın. Sizin güçlü oyuncunuzun garnizonu onun zaten rallisine büyük ihtimal yakın olacaktır. Sürekli garnizonu da reinforce yapın. Ve zaten siz ağır yaralı vereceksiniz yarıya yarı. Yani Rise of Kingdoms'ta böyleydi, daha hiç bayrak savaşı gerçekleşmediği için bunda da öyle olduğunu tahmin ederek söylüyorum. Siz yarısı ağır yaralı, yarısı ölü vereceksiniz. Adam ölü verecek full. O yüzden daha avantajlı olacaksınız. Düzgün bir şekilde reinforce'unuzu yapıyorsunuz ve ilk başta anlattığım şekilde 3 klan rally'nizi açıyorsunuz. Bu şekilde güçlü bir klan yenilebilir. Bunun dışında açık alanda büyük ihtimal sizi darmadağın edecektir onun oyuncuları. Umarım anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Arkadaşa da yardımcı olduysam ne mutlu bana. Eğer yaptığım videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.